Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Papalık serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. En son Papalık Devleti ile İtalya'da birazcık genişlemiştik ve bölümün sonlarına doğru Hafsiler, İskoçya Kralı ve Tilimsan bize savaş ilan etti. Şu anda gerçekten zor bir durumdayız ama Tilimsan ve Hafsiler hariç, yani İskoçya Krallığı pek bize bir çıkartma atacağını düşünmüyorum. Ta oradan gelip bize çıkartma atmaz. Ama atabilir. Atarsa bizim için bayağı bir kötü olur. Tilimsan ve Hafsiler gerçekten bu 3. savaş ilanları. Hafsilerin 3. Tilimsan 2. savaş ilanı. Yani İtalya toprakları dışında ülkeler ama ben onlardan intikam için onlara da vasalım yapacağım ve onlardan intikamı alacağız. Onu merak etmeyin. Şimdi hala hazırda şurada kaç 17 bin, bir 25 bine yakın ordumuz var işte. Bu ordular direkt şu deniz sınırlarına gelsin çünkü buralara çıkartma atacaklar. Onun için buraları korumamız lazım. Şurada da 55 bin liralık bir paramız var zaten. Yani korkulacak bir durum yok. Hafsiler ve Tilimsan zaten. Bir bakayım. 52 bin, 53 ya, korkulacak bir şey var. Yok. Tamam, bunlar 100 bin ekonomi ediyor zaten. İskoçya Kralı. Evet abi, korkulacak bir şey var. Korkmamız lazım. Bunlar birleşip büyük bir ordu getirirse bize gerçekten serinin sonu olabilir. Ama umarım getirmezler büyük bir ordu. Şimdi ordularımız şu deniz sınırlarına gelsinler de bir güvence altında kalalım. Yani şu an pek güvende sayılmayız ama olsun yani, ordularımız gelsin bakalım nerelere çıkartma atacaklar. Şu anda bir çıkartma atmıyorlar ama büyük ihtimal birkaç tur sonra çıkartma atmaya başlarlar. Evet abi, şu anda bekliyoruz bakalım. Hatta şöyle yapalım. 2000 şöyle. 2000 2000 yollayalım. Ama Roma'da 3500 adam beklesin. Çünkü başkentimiz. Yani başkentimiz. Yani, başka bir açıklaması yok, başkent. Başkent giderse ülke biter. Tabi oyunda öyle bir şey yok ama olsun. Ordular böyle bölünsünler bakalım. Şimdi Napoli Krallığı'yla ikinci bir savaş gerçekleştirecektik. Fakat Hafsiler işte o üçlü koalisyon yüzünden Napoli Krallığı'na savaş ilan edemedik ve İtalya'daki İtalya kurma planlarımızı yavaşlatıyorlar. Yani bunların illaki cezası olacak. Şimdi bakalım, bekliyoruz. Şu anda bir çıkartma falan gelmiyor. Aynen, şu an hiçbir çıkartma falan gelmiyor. Orada da görmüyorum ben. Şu deniz sınırlarında yok. Aslında biz onlar gelene kadar Napoli Krallığı'yla işimizi bitirsek mi ki?
Evet ya, yapalım öyle. Ekonomileri kaç? 20.000. Tamam. Şöyle bir 15-10.000 kişilik bir ordu bassak yeterli olur. Abi ne oluyor? Osmanlı İmparatorluğu ve Bosna Krallığı da savaş ilan etti. Abi ne oluyor be? Dur, Macaristan Krallığı müttefikimiz var la. Doğru. Ben onu unuttum. Doğru. Macaristan Krallığı var müttefikimiz. Macaristan'ı çağır. Sonra evet bir tur atlayalım. Sonra Macaristan'ı Osmanlı'ya karşı da savaşa davet edeceğiz. Çok güzel, kabul etti. Oğlum bütün dünya bize koalisyon kurdu. Biz ne yaptık? Sadece İtalya'yı kuracaktık. Size bir zararımız yok. Hani sizden almamız gereken bir topraklar yok. Hani Milano, Avusturya falan Fransa savaşı ilan etse neyse de Osmanlı, Hafsiler, Tilimsan ne alaka? İskoçya Krallığı ne alaka yani? Neyse. Şimdi Macaristan Krallığı Bosna Krallığı'nı halleder. Bakalım Osmanlı'ya savaşa davet ettik. Onu da kabul etti, güzel. Müttefikimiz iyi ya. Tamamdır. İki büyük savaşı şu anda davet ettik Macaristan Krallığı ama Bosna Krallığı ne yapıyor? Yani Macaristan Krallığı şurada şöyle bir ordu bassan tutarsın Bosna Krallığı'nı. Öyle bir devlet ya. Dur şimdi. Şurada ordularımızı yollayalım. Evet. Ordularımızı yollayalım. Macaristan Krallığı'na yardım edelim. Şöyle 4000 kişilik ordumuzu deniz sınırlarından çekiyoruz. Şu anda şurada da eksik kalan kısmı şu 5000 kişilik ordumuzun 2000'lik bir kısmını oraya tekrardan yollayalım. Livorno'ya. Evet abi, şu anda gerçekten Age of History 2 eğlenceli oluyor. Normalde hani pek eğlenceli olmaz. Ama böyle yani bir güzel oluyor böyle. Bir sürü de böyle savaş ilan ediyor, müttefikini çağırıyorsun. Yardım yolluyorsun falan. Burada da ordu bekletiyorsun. Yani güzel şeyler bunlar. Keşke birazcık daha detaylı olsaydı ama olsun, yapacak bir şey yok. Abi orayı ben çıkartma atayım işte ya. Sal ya. Helal be, saldı. Sağ ol. Sağ ol Macaristan. Tamamdır. Senin limanın yok mu? Nasıl abi? Ha. Doğru, ben şu Macaristan Krallığı ordusunu bizim ordumuz zannettim. Tamam, sıkıntı değil. Şu ordu denize çıksın. Ve Bosna Krallığı savaşı bitti. Macaristan Krallığı sen al buraları koçum ya. Aynen. Sen buraları al. Tamamdır şimdi. Bakalım şu bak barış antlaşması yolladılar ama. Kabul edecekler mi? Bakalım. Şunları yollayalım. Hepsini yollayalım hatta ya. Bakalım kabul edecekler mi? Pek barışmak da istemiyorum açıkçası. Hani güzel oluyor böyle savaşlar. Evet, Hafsiler ve Tilmisan kabul etti ama sizin de işimiz daha bitmedi Hafsiler ve Tilmisan. Özellikle de Hafsiler.
Şuradaki şeyler geliyor kaç kere 3. savaş ilanı ettiler bize ya. Tamamdır, şimdi bizim Osmanlı ile görülecek bir hesabımız var. Bakalım 130 bin 100, aa, tamam. Tamam, Osmanlı'yı rahat bir şekilde yeneriz. Çok rahat bir şekilde yeneriz hatta. Tamam, şu ordular gelsinler abi şöyle. Osmanlı'ya çıkartma atacağız. Şu denizde kendimize bir vasal yapacağız. Koloni kuracağız abi Ege Denizi'nde. Evet, Ege Denizi'nde bir kendimize koloni kuracağız. Ordularımız gelsinler. Paramız eksiye düştü galiba. Evet, düştü. Değil mi? Yok, düşmedi, güzel. Tamamdır o zaman. Şimdi şöyle Mora Yarımadası'ndan değil. Şuraya abi 7000 kişilik ordumuzu çıkartmamızı atalım. Mora Yarımadası'na da 3000 5000 gitsin. Geri kalan da tekrardan şu ne o abi? Sarande Yunan toprağına gitsin bakalım. Pardon, Arnavutluk toprağına. Evet abi, güzel çıkartmalarımızı attık. Çok güzel, başarılı oldu. Her ikisi de başarılı oldu. Şu an Macaristan Krallığı da Ege Denizi'nde bir ordu getiriyor. Şu anda Macaristan Krallığı ile Osmanlı'nın içinden geçeceğiz. Evet. İskoçya Krallığı da bize barış antlaşması yollamış. Hemen kabul edelim. Biz de tekrardan gönderelim. Kabul edecek mi bilmiyorum. Umarım kabul eder. Tamamdır, güzel. Mora Yarımadası'nın hakimiyiz diyebiliriz. Son bir toprağı kaldı. Oraya da aldık mı? Mora Yarımadası'nın hakimiyiz. Şimdi şuradan saldırılara devam. Hatta şuradan bölmeye başlayalım. Daha iyi olur. Çok güzel. Hareket puanımız yetmedi. Sıkıntı değil. Atlayalım turumuzu. Osmanlı ile bir savaş gerçekleştirmeyi düşünmüyorduk bu seride. Ama Osmanlı istedi bir savaş gerçekleştirmeyi. Biz de onların isteklerini geri çevirmiyoruz. Yani öyle bir devletiz. Abi Osmanlı nereye ordu getiriyor? Dur abi şöyle yapalım. Şöyle. Aynen. Sen de şuraya gel. Tamam, şu anda Makedonya topraklarının tamamını, Yunan topraklarında büyük bir kısmını ele geçirdik Osmanlı'nın elinden. Evet abi, güzel. Şurada gerçekten ama az sayıda ordularımız kaldı. Ordu sayılarımız bayağı bir azaldı. Hemen destek kuvvet yollayalım oralara. Tamamdır, şöyle de şunları bölelim, oraya yarımadasını koruma altına alalım. Bakalım saldıralım. Belki başarılı oluruz. Ya aslında barışsak iyi olur ya. Bakalım hangi topraklarını alabiliyoruz. Mora Yarımadası'nı alalım. Sonra şuraları alalım. Güzel. Tamam. Bana kafi buralar. Barışıyor muyuz? Bakalım kabul edecek mi? Kabul etmedi. Saldırıyor. Abi yapma. İskoçya Krallığı çıkartma attı. Dur. Dur dur dur. Tamam. Şöyle yapalım. Sen şuraya git. Abi orada da büyük ihtimal yenilgi yaşayacağız şu kısımda. Şuraya hemen ordularımızı yollayalım. Macaristan Krallığı zaten ordu getiriyor.
Şuraya bir çıkartma attı. Hemen yine Siena toprağından çıkartma attılar. Hafsiler de Siena toprağını çıkartma attı. Tilimsan'da İskoçya Krallığı da bu. Siena'da ne var arkadaş, ben hiç anlamıyorum. Ben bile o kadar önem vermiyorum Siena'ya. Yani ekonomisi falan da yüksek değil. Bakalım ekonomi olarak. Siena tabi daha sıralama da bile değil yani. Düşük bir ekonomili toprağı niye bu kadar istiyorsunuz? Hani stratejik bir bölgede liman var ama burada da liman var. Şurada da liman var. Burada da liman var. Direkt Roma'ya atsalar hani onlar için daha iyi olur ama. Neyse abi ya, Roma'ya atmadıkları çok sorgulamaya gerek yok. Niye Roma'ya çıkartma atmadıklarını. Tamamdır ya. Çok güzel. Şu anda bütün buradaki saldırılarımız başarılı olmaya başladı. Macaristan Krallığı da destek bir ordu yolluyor bize. Sağ ol Macaristan ya. Valla iyi müttefik ha. Age of History 2'de böyle güzel müttefik bulamazsınız kolay kolay. Tamamdır abi, hareket puanımız bitti. Tamam, sen oraya o Edirne'ye gir, bütün gücünle gir Edirne'ye. Bakalım alabilecek miyiz Edirne'yi? Alamadık. 600 kişilik ordu var. Osmanlı ordusu var. Şu anda abi Balkanlarda büyük bir savaş dönüyor. Yani şöyle diyebiliriz. Papalık Devleti Haçlı ordusu toplamış. Osmanlı ile savaşıyor ama bu sefer karşılarında güçsüz bir Osmanlı var. Evet abi. Abi güçsüz dedik. Evet abi. Pardon abi. Osman abi pardon, güçsüz dedik ama o anlamda demek istemedik biz. Tamam abi. Şöyle girelim. Sadece bak şuraları Yunanistan ve Makedonya topraklarını alacağım. Senden başka bir isteğim yok zaten. Sırf yıldız için topraklarına giriyorum. Daha fazla ilerliyorum topraklarında yani. Başka gözüm yok senin topraklarında. Dur abi. Dur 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 dur. Ya da abi dur ya. Biz niye böyle yapıyoruz ki? Osmanlı bu zamana kadar şeyi almamış. İstanbul'u almamış. İstanbul'da yani Hristiyanların önemli bir şehri. Yani Bizans İmparatorluğu'nun başkenti. Burada Bizans İmparatorluğu da Hristiyan'dı. Yani İstanbul'u almadan bu savaş bitmez. İstanbul'u alacağız. Sonra tekrardan yolumuza bakacağız. İtalya'yı formlayacağız tekrardan. Abi şurada büyük bir direniş gösteriyor Osmanlı. Şöyle yollayalım bakalım. Dur abi öyle gitme. Tamam, oraya zaten 5000 kişilik Macaristan ordusu geliyor. O zaman direkt siz şeye girebilirsiniz.
Abi ne oluyor? Savoy Düklüğü. Dükalığı. Ya, salın lan. Ya ben burada Müslümanlarla savaşıyorum. Siz iki tane Hristiyan devlet ya, bana savaş ilan ediyorsunuz. Burada şeyi İstanbul'u alacağız biz ya. Siz niye bana savaş ilan ediyorsunuz? İstanbul'u siz mi istiyorsunuz? Yani dur abi öyle gitme. Hani kardeş sayılırız ya. Tamamdır abi, şöyle şey yaptık. Evet. Savoy Düklüğü de bize bir savaş ilan etti. Şu anda pek başarılı değil. Yani başarılı da ordularımız geliyor abi. Sıkıntı yok. Bir tane daha ordu bastık. Artık Osmanlı ile barışabiliriz ya. Değil mi? Tamam. Şu çıkartmamız da başarılı olsun. Evet. Evet. Aa. 2000 kişilik çıkartma attık İstanbul'a. İstanbul'a fethedemedik. Oha. Tamam abi, sonra alırız İstanbul'u ya. İstanbul neymiş ya? Boşver ya. Hristiyan şehri de. Şey de. Ya boşver ya. İstanbul'u sonra alırız. Barışalım. Barışmıyorlar daha. Kim kabul etmiyor? Ha çok güzel lan. İstanbul'u aldık. Çok güzel. İstanbul'u aldık. Güzel abi, o zaman tekrardan barış antlaşması yollayabiliriz. Ama tekrardan alacak galiba Osmanlı. Abi şuraya bir ordu yollasan Macaristan Krallığı. Bizim için çok iyi olur ya. Şuraya bir destek ordu yollasan bak İstanbul diyecek. Niye yağma yapıyorsun Allah aşkına, al işte. Al işte. Of. Abi. Şuraya destek ordu yollasan İstanbul bizim ya. Savoy Düklüğü'ne ne yapmışlar lan? Fransa. Fransa Krallığı'nı ittifaka davet. Yapma ya. Abi bir toprak için koskoca Fransa'yla mı? Koskoca değil. Tamam. Tamam ya, alırsın. <laughs> Koskoca değil. Ben koskoca yani İngiltere'yi falan yendi zannetmiştim. Ama yenmemiş. Tamamdır abi ya. Bu bölüm Osmanlı ve Hafsiler ya şeyler Osmanlı Savaşı oldu ya. Tamamdır abi. Şöyle bir ordu basalım. Osmanlı sınırlarına yollayacağız bu orduları. Evet abi, Osmanlı gücünü göstermeye başladı. Gerçekten. Bir dur dedi yani. Yok yok tamam, dememiş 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 abi, yok. Macaristan Krallığı abi 3 orduyla ya, koskoca Macaristan Krallığı yani bu kadar bir şey diyeceğim şimdi yani bu kadar Yani şey olamaz ya. Yani nasıl düşünemiyor oraya 3 orduyla bir şehir, yani 3 orduyla adam Eskişehir'e Denizli'yi almayı düşünüyor. 3 ya, 3 ordu da değil. Niye ordu diyoruz? 3 kişi. Neyse. Tamam güzel abi. Ordularımız geldi. Ordularımız geldi. İstanbul tekrardan kuşattık. İstanbul tekrardan kuşattık ve tekrardan İstanbul Hristiyanların şehri olacak. Ama Macaristan'a gitme işte. Ama Macaristan'a gitme işte. Macaristan abi İstanbul'u yağmalıyor. İstanbul önemli şehir, önemli şehir. Niye yağmalıyorsun İstanbul'u? Macaristan yapma. Yapma Macaristan. Çok güzel. Bu arada bayağı ilerleme kat ettik yani Osmanlı karşısında. Tamam. Osmanlı'nın direnişini kırdık. Yani çok güzel bir savaş oldu Osmanlı'yla. Çok eğlendim yani ben bu savaşta. Gerçekten eğlendim. Yani Age of History 2'de pek böyle şeyler karşılaşmak zor böyle şeylerle. Güzel. Tamamdır. Sen böyle buraya saldır. Tamamdır. Şuraları da alalım. Antalya'ya da giriyoruz. İnşallah. İnşallah. Dur lan. <laughs> Hristiyan devleti inşallah dedi. Dur abi. Evet. Gireceğiz. Anadolu'nun işlerine kadar girdik. Çok güzel be. Tamamdır. Şöyle yapalım. Abi bu bölümde İtalya'da hiç ilerleyemedik ya. Olsun, yapacak bir şey yok. Oyun bize... Abi ne oluyor Allah aşkına ya? Abi Anadolu devletleri birleşti, koalisyon kurdu, bize savaş ilan etti. Bu kim? Candaroğulları. Trabzon İmparatorluğu ve Papalık Devleti ile savaştı. Biz Osmanlı İmparatorluğu, Candaroğulları Beyliği, İskoçya Krallığı, Savoy Düklüğü. Savoy Düklüğü. Abi Savoy Düklüğü bitmiş. Tamam. Şuna Macaristan'da çağırıyoruz. Evet. Yani bize savaş ilan etmek, Macaristan'a da savaş ilan etmek demektir. Tamamdır abi. Abi Osmanlı ne yapıyorsun ya? Yapma Osmanlı ya. Adam 300 kişi ordu getirse şimdi bak şuraya çıkartmazsa bittik. Yapma ya. Ama oraları geri alacağız. Alamadık. <laughs> Olsun.
Tamamdır abi. Çok güzel Macaristan Krallığı orduları çıkartma atıyor. Osmanlı orduyu nereye getiriyorsun Allah aşkına? Nereye getirdin lan? Osmanlı'nın ordusu nerede? Osmanlı ordusu yok oldu. He, Macaristan Krallığı ile denizde savaştı büyük ihtimalle. Evet. Tamam, Macaristan Krallığı şey de. Ya Macaristan orayı hallediver ya. Şurada 5000 kişilik ordum var. Yapma ya. Gözünü seveyim ya. Abi şuraya çıkartma atacaksın alt üstü ya. Ya ordun olmasa neyse. Ama ordun da var. Paran var mı bilmiyorum. Kime savaş? Eflak mı? Abi ne yaptın sen? İngiltere Krallığı, Osmanlı İmparatorluğu, Eflak, Hafsiler, Candaroğulları Beyliği, Brandenburg. Geleceğiz mi? Geleceğiz, yapacak bir şey yok. Abi ne oluyor ya? Ortalık karıştı ya. Ortalık karıştı. Şu anda Balkanlarda büyük bir savaş dönüyor. Başka bir yerde dönmüyor. Ama gerçekten Balkanlarda büyük bir savaş dönüyor abi. Osmanlı, Macaristan Krallığı, Papalık Devleti, Eflak ve Osmanlı İmparatorluğu'na karşı şu anda Balkanlarda büyük bir savaş gerçekleşiyor. Bakalım Hristiyanlar mı kazanacak yoksa Müslümanlar mı? Tamamdır abi, bölüm bayağı bir uzadı artık. Oyunumuzu kaydedelim. Sen buraya gitme. Sen ay, şuraya git, evet. Tamam, oraya halledecekler. Tamamdır abi. Şu anda gerçekten zevkle çektiğim bir bölüm oldu. Çok güzel bir bölüm oldu ya. Harbi çok güzel bölüm oldu. Tamamdır. Evet abi. Bu büyük savaşın devamı artık bir sonraki bölümde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.